Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda beyefendi 37 yaşında, baskın el sağ, kendisi kamuda yönetici ve hayatın tüm alanlarıyla ilgili tüm konuları merak ediyor. Kendisi daha önce bir evlilik yapmamış. Özellikle bu konulara değineceğiz tabii ki. Analize geçelim. Evet, dikkat çekici bir şekilde burada parmaklar aşırı kısa avucun içine göre görüyorsunuz. Yani görebileceğiniz en kısa parmaklar avuç içine göre. Bu kendisinin gerçekten çok aceleci bir yapıda olduğunu, çok hızlı hareket eden, hızlı düşünen, çok aşırı pratik, aşırı gerçekçi yönlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Burada kendisi için kurtarıcı olan akıl çizgisinin ay tepesine doğru düşmesi. Eğer bu çizgi böyle olmuş olsaydı gerçekten yani işi bayağı zor olabilirdi. İyi bir denge sayılabilir. Bir dengeyi sağlıyor ama yine de bu aşırılıklar gözlemlenebilir bu parmak yapısına baktığımızda ve çok enerjik biri olduğunu söyleyebiliriz ve bu enerjisini sanki boşa harcıyormuş gibi bir durum da olabilir. Çünkü bakın parmak uçları çok sönük durumda görüyorsunuz. Bu belki sıvı tüketimiyle ilgili acilen bence test yaptırması gerek. Enerjisini de düzenli kullanması gerekiyor. Sanki yani enerjik bir yapı. Çünkü kare bir el, kısa parmaklar çok hareketli ama dediğimiz gibi bu enerji problemi de yaşatıyor olabilir. Bunlar sıvı tüketimleriyle bağlantılı veya yaşam tarzıyla ilgili olabilir. Bu konuda bir uyarı yapmamız gerekiyor. Ve parmaklar eşit görüyorsunuz. Bakıldığında baskın bir parmak yok ve hatta güneş parmağının bir tık daha uzun olduğunu belirtti işaret parmağına göre. Zaten Jüpiter nitelikleri çok zayıf. Porsiyon olarak Jüpiter tepesi zayıf. Parmak kısa ve burada Ring of Solomon da yok mesela. Bu Jüpiter niteliklerini arttıran, yani bu yönde bir zayıflık var. Parmakların böyle eşit olması hepsinin aslında iyi niyetli, naif tavırlarının olabileceği, kolaylıkla gidip konuşabileceğiniz, derdinizi anlatabileceğiniz bir mesaj veriyordur. Öyle bir enerjisi vardır. Yani o yönden iyi bir mesaj veriyordur çevresine. Şimdi burada parmak uçlarına geldiğimizde aslında daha çok döngüleri görüyoruz burada. Görüyorsunuz boğa gözü gibi işaretler var. Hatta Merkür parmağında da öyle. Bu kendisi çok çalışkan, iyi odaklanmayı sağlayabilecek niteliklerle donanımlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve iyi bir motivasyona sahiptir her zaman. Bu da iyi kaliteler kendisine veriyordur iş hayatıyla ilgili ki kendisi şu an kamuda yönetici ve aslında bakıldığında yönetici kabiliyetleri zayıf diyebiliriz. Çünkü Jüpiter parmağımız kısa, yani parmaklar çok kısa zaten ve porsiyon olarak Jüpiter de zayıf. Buradaki avantaj Merkür çizgilerimiz güçlü. İletişimde iyidir ama ne kadar ikna edip ne kadar kişileri peşinden sürükler o ayrı bir soru işareti. Ama işleri yönetiyordur bir şekilde dediğimiz gibi. Büyük bir sıkıntı olmaz. Yani daha büyük grupları yönetmede veya dediğinin yapılması, net anlaşılır olma veyahut da otorite kurmayla ilgili sıkıntıları olabilir.
O yönden zayıf noktalar söyleyebiliriz. Zaman zaman Jüpiter parmağını kısa bulduğumuzda risk alan kişiler olabilirler. Özellikle güneş parmağının bir tık daha uzun olmasıyla bağlantılı olarak. Ama yine de zaman zaman özgüven problemleri de yaşatabilir. Ayrıca bu tepenin zayıflığı, parmağın zayıflığı da finansal konularda zayıflık. Para konusunda özen göstermesi gerekiyor yatırımlarda, birikimlerde. O yönden her zaman profesyonel destek almakta fayda var. Burada avantaj durum ne var? Mesela tepe üzerinde üçgen oluşturması, şöyle çizgilerden ama el izlerinden, çizgilerden öte el izlerinden şöyle üçgen oluşturması, bu iyi. Bu sol elde görülüyor. Sağ elde de muhtemelen benzer izler vardır diye düşünüyorum. Bunlar yine biraz katkı sağlıyor Jüpiter niteliklerine ama dediğimiz gibi sönük bir Jüpiter ve Ring of Solomon da yoksa bu biraz yani bu yönlerini güçlendirmesi gerekiyor. Kendisi tabii ki daha çok kendini tanımak istiyor ve iyi yönlerini, zayıf yönlerini bilmek istiyor. O yönden biz de burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gördüğümüz çizgiler ve yapıyla alakalı olarak. Ayrıca burada birinci falanjların şöyle çift olması yine güvenilir birisi, iyi sır saklayan özelliklerle donanımlı olduğunu söyleyebiliriz. O yönden de güzel kaliteler. Çevresince de sevilen ama belki kolay da tepki veren yönleri vardır. Yatay çizgilerde mevcut paralelinde. Şimdi ben öncelikle evlilik hayatı, neden evlenmediğini bilmiyorum. Ya kendisinin tercihi olmadı veya şanssızlıklar olmuş olabilir. Şimdi bunu inceleyelim. Öncelikle bu soruya cevap bulmaya çalışalım. Şimdi baktığımızda şöyle bir çizgimiz var. Sol elde. Biraz bu duygu çizgisi dediğimiz çizgiye benziyor. Bu sağ elde yansımaları biraz daha farklı. Oluşumlar burada da benzer aslında. Şimdi bu kendisinin gerçekten derin bağlar kurması gerektiği anlamına geliyor ikili ilişkilerde. Yani o kişiyi bulmakta zorlanırlar. Videolarımda da bahsetmiştim. Çok neşeli, romantik, tutkulu kişilerdir. Çok arkadaş canlısı, çok insancıllardır ama dediğim gibi ikili ilişkilerde veyahut da güçlü arkadaşlıklarda her zaman derin bağ kurması gerekiyor. Eğer o olmazsa ilişkide bir başarı veya o kişiyi bulmada sorunlar, sıkıntılar olabilir, bir şanssızlık söz konusu olabilir. Yani çok seçici olmakla bağlantılı biraz da bu aslında. Bununla bağlantılı olarak burada Merkür çizginin de evlilik çizgilerine geldiğini görüyoruz. Hangi fotoğrafta? Şu fotoğrafta mesela. Şuradan ayrılan çizgi böyle evlilik çizgilerine doğru yöneliyor. Bu da yine çok seçici yönlerinin olduğunu söyleyebiliriz evlilikle ilgili. Yani donanım olarak kendisinin aradığı özelliklerde olması gerekiyor kişinin. Ve böyle olması, özellikle evlilik çizgisinin orta döneme denk gelmesi, yine 35-40 yaş aralığı, kendisi de 37. Belki bununla bağlantılı olabilir yani evliliğin gerçekleşmemesi. Bu yine aradığı özellikler sosyal anlamda veya hedeflerde, mesela kendisi çocuk sahibi olmak istiyor. Mutlaka çocuk sahibi olmak isteyen biriyle bir evlilik, Seyahat etmek istiyorsa onun da seyahat etmesi gerekiyor. Ortak iş yeri kurmak veya hedeflerin olması, yaşam tarzlarının uyuşması gibi birçok anlamda, birçok konuda ortak noktalarının olması gerekiyor. Anlaşma sağlanması gerekiyor. Yoksa yine zorluklar olabilir evlilik hayatında başlatmakta veya başlayan bir şeyin sonuca varması yine bu sorunlarla alakalı olabilir. Daha önceki ilişkilerde bitişler bunlarla ilgili olmuş olabilir. Kalp çizgisine baktığımızda burada aslında Jüpiter'e doğru bir yönelme var. Bu yine empati yapan, karşı tarafı anlayan, fedakar yönünün olabileceğini söyleyebiliriz. Azimli, hırslı, yine duygusal konularda yoğunluk olabilir. Bu mesafe de çok kısa burada yine ve tutkulu görüyorsunuz. Romantik, tutkulu, merhametli birisi aynı zamanda. Yani çokça kalp var denilebilir yani. Bakıldığında iyi bir denge var. Akıl çizgisi de çok fazla. Kalp de öyle. İyi bir yalıtım da var burada. Şimdi burada kalp çizgisine böyle olmasıyla aslında bakıldığında kalp çizgisi iyi durumda. Buradaki hassasiyeti katan, ince eleyip sık dokumasını sağlayan bazı durumlar var. Dediğimiz gibi bir duygu çizgisi ve evlilik çizgisinin burada orta döneme denk gelmesi. Ayrıca Merkür çizgisinin de buraya doğru yönelmesi, bir dalının evlilik çizgilerine doğru yönelmesi yine bunlarla ilgili bir, yani o kişiyi bulmasını zorlaştıran özellikler. Tabii ki seçici olmak önemli ama dediğimiz gibi bazen de zorlukları olabiliyor. Yalnızlığa itebiliyor sizi o kişiyi bulamadığınızda. Şimdi burada diğer yönden baktığımızda yav işaretini biraz dağınık gördük. Burada bir çizgi var. Biraz açık. Yani çok kötü durumda değil ama iyi bir durum da yok burada. Çok da şanslı bir durum yok. Diğer evlilik çizgine geldiğimizde burada stresler var görüyorsunuz. Çokça çizgileri kıran çokça çizgi var. Görüyorsunuz. Bu belki aileyle bağlantılı bazı engeller teşkil edebilir. Ana evlilik çizgisini kesen çokça çizgi var. Hatta burada aile zincirinde de çokça çizgi var görüyorsunuz. Yani bazı küslükler aileyle, yakın akrabalarla olmuş olabilir. Bazı krizler olabilir. Çocuk sahibi olma ihtimalini soruyor. Yani çocuk sahibi olmak isteyen birisi muhtemelen yani evlilik ihtimali de vardır diye düşünüyoruz. Şöyle adacık aile zincirinde bir çocuk ihtimalini koyabilir ortaya. Ve şuraya baktığımızda da yani bir iki çizgi var. Olma ihtimali, çocuk sahibi olmasına engel bir durum yok. Sağlık açısından da öyle. Görüyorsunuz burada dikey çizgiler var. Bunlar da yine olumlu, yani çocuk sahibi olma ihtimali olabilir. Tabii ki birçok noktaya bakıyoruz yine. Bunlar bazı çizgiler. Mesela burada şimdi hayat çizgisi üzerine geldiğimizde özellikle şu fotoğrafta şimdi 37 yaşında kendisi, geçmişte bazı dönemler var. Mesela hayat çizgisinden şöyle bir çıkan çizgi var. Bu atanmayla ilgili veya iyi bir okuldan mezun olma, en azından yani üniversite mezunu olma gibi bir çizgi ki kendisi şu an yönetici, kamuda yönetici, muhtemelen devletle alakalı. Bu çizgi atanma çizgisi ki iş alanında bir şans yaratmış kendisine ve güneş çizgileri çok güçlü elinde görüyorsunuz. Eli erken dönemde başlayan elde şöyle ilerleyen Şurada biraz silik görünüyor ama diğer fotoğrafta şu çizgi şöyle bağlanıyor buraya. Böyle devam ediyor. Erken dönemde kader çizgisi zayıf, dikkatinizi çekmiştir ve bir anda avcun ortasından başlıyor. Bu 29-32 yaş arası. Muhtemelen o dönemlerde atanma veya işle ilgili önemli olaylar olmuş olabilir ki kendisi e-mailinde geçmişle ilgili konuları da çok merak ettiğini belirtti. Önemli noktalar neydi hayatında? Yani onlardan da bahsetmemi istiyor. Önemli olaylar tabii ki var hayatında. Birincisi zaten mezuniyet ve atanma bunlar. Ve şu çizgide yine benzer noktada 29-30'larda hayat çizgisine de yükselen bir çizgi var. Bu bir terfiyle alakalı müthiş bir durum. Aynı zamanda burada Merkür çizgisi şöyle giderken bir dalı şuradan tekrar başlıyor. Bu da yine aynı yaş aralığına denk geliyor. Yani müthiş bir çıkış olmuş. Bir 7-8 sene önce yaklaşık bir başarı. Daha öncesine de geldiğimizde şöyle çıkan bir çizgi var. Bu da yine önemli bir dönüm noktası hayatında. Şu çizgi biraz aile zincirinden geliyor gibi şöyle Merkür'e doğru gidiyor. Bilmiyorum, bir miras konusu olmuş olabilir. Aileden katkı görme, yani 25 yaşlarında olmuş olabilir. 20-25 yaş aralığında. Burada bir üçgen oluşuyor. Belki bir iş girişimi de olmuş olabilir daha öncesinde. Bu çizgiyle kesiştiğinde hayat çizgisiyle ilerlediği dönemlerde daha iyi durumda ve sonrasında bir çıkış. Emeklerinin karşılığını alma gibi bir katkı olabilir bu. Bir para çizgisi olmuş olabilir geçmişte ve bu sanki tamamıyla burada da 35 yaşlarına denk geliyor. 34-35. Burada biraz daha erken dönem. Yani bu dönem aralıklarında son 8-9 yıl kendisi için çokça olaya, çokça kazanç, terfi söz konusu olmuş olabilir. Bazı göç olayları da olmuş olabilir. Burada çok net bir göç çizgisi var. Bu da diğer fotoğrafta daha iyi görülüyor şurada. Evet, şu fotoğrafta görüyorsunuz net bir şekilde güneş çizgisine temas ediyor. Güneş çizgisinin böyle erken dönemden başlaması, yani doğuştan şanslı olmak aslında. Bu bazı yeteneklerle, donanımlarla gelmek, işi tamamıyla şansa bıraksa da her şey bir şekilde yolunu bulmuştur, yani ilerlemiştir. Şimdi kader çizgisinin geç başlaması, avcun orta kısmından başlaması bir anda bu kendi çevresi sayesinde bulunduğu ortam, community, il, ilçe, bölge, kendi çevresinden gelen bazı şans koşullarıyla ilgili bir şeyler elde etmiş olabilir gerçekten. Yani bu aile olabilir veya yakın çevre. Yakın çevreden fayda gören birisi bir anda böyle başlamasıyla bazen bu kendi işini başlatmak için çok iyi bir sinyaldir kişilerde. Tabii kendisi için farklı durumlar olmuş. Çok fazla öyle kendi işini kurma derdinde olacağını düşünmüyorum. Çünkü bakıldığında Jüpiter parmağının biraz kısa olması, Jüpiter niteliklerinin zayıflığı ve akıl ve hayat çizgisinin beraber ilerlemesi de yani öyle çok da kendi işini kurma derdinde olacağını düşünmüyorum. Ama erken dönemde belki buradaki zayıflık kader çizgisinde tedirginlikler olmuş olabilir. Bazı zorluklar yaşamış olabilir hayatla ilgili başlangıçta belki de.
Veya sorumluluklarını farkında olmama veyahut da istememe, sorumluluk almak istememe ama bir yanda da iyi bir başlangıç olmuş hayatında yaklaşık dediğimiz gibi 8-9 yıl önce. Şimdi güneş çizgilerinin burada erken dönemde var olması belki yaşadığı sorunlar 30 yaşlarına kadar, yani şans yanında yetenek, kabiliyet var ama bunları paraya çevirmede bazı sıkıntılar olmuş olabilir. Ama bu dönemden itibaren bu gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Böyle kader çizgimiz yukarı doğru gidiyor. Bu yönden güzel. Satürn tepesine geldiğimizde buradaki paralel dikey çizgiler hemen hemen birçok kişide denk geliyoruz. Bu yine sorumluluk sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Çok pratik, gerçekten pratik çözümler sunan her konuda, iş hayatında çalışkan, disiplinli, yatırımları konusunda dikkatli olmaya çalışan birisi. Ne kadar Jüpiter'de bazı durumlar olsa da yine ABCD planları en kötü senaryoya göre kendisini hazırlayan, yatırımlar yapmak isteyen, mal mülk edinmek isteyen bir yapıda ve bu çizgilerin varlığıyla bunları da elde edebilir. Bu konuda olumlu. Merkür çizgisinde tekrar bir ayrılma var burada görüyorsunuz. Bu da yaklaşık diyebilirim ki 45 dönemlerine denk geliyor ve 45'ten sonra derinleşen bazı çizgiler var. Bunlar da o dönemlerden sonra başlıyor 45-50 arasında. Yine yeni bir dönem, benzer buradaki gibi yeni bir başlangıç dönemi olabilir gelecekte diyebiliriz. Ve buraya geldiğimizde çok fazla çizgi var. Yani burada üst üste binen yatay çizgiler var. Güneş çizgilerini kesen ve şöyle gelen çizgiler de var. Yani gelen fırsatları değerlendirmede bazı sıkıntılar kendisine yaşatmış olabilir. Ve şuradan gelen bir güneş çizgimiz var. Şöyle katılan çok güzel kalp çizgisinden gelen, yani sevgiden ilham alan, çevresinde kendisini seven, destekleyen kişiler olursa, özellikle bir evlilik gerçekleştirirse şansı gerçekten daha iyi olabilir. Mutlaka kendine has yetenek, kabiliyetler vardır. Bunlar sanatsal olabilir. Özellikle akıl çizgisinde ay tepesine düşmesi gerçekten çok iyi bir hayal gücüne sahip olduğunu söyleyebiliriz ve güneş çizgisi oradan geliyor. Ve güneş çizgisi elin dışından geldiği zaman gerçekten bu bazı yeteneklerle beraber aynı zamanda kendisinin yani tanınır olma açısından, geniş çevre oluşturma açısından önemli. Ne kadar Jüpiter porsiyon olarak dar olsa da yani tanıştığı insanlardan fayda görme ve bu yönde de bazı olumlu durumlar olabilir. Özellikle uzaklarla temas, işbirlikteliği yine şans getirebilir. Göçler, seyahatler iyi olabilir. Özellikle elin 3. bölgesinin güçlülüğüyle bu güneş çizgilerinin buradan gelmesiyle de yine bazı tiyatral yetenekler olabilir kendisiyle alakalı. Yani komik, eğlenceli yönleri vardır. Özellikle güneş parmağında da mesela burada döngüleri görüyoruz. Özellikle burada güneş parmağının ucunda da boğa gözü veya spirale benzeyen işaretler var. Bu da yine eğlenceli yönlerinin olabileceğini söyleyebiliriz. Çok hızlı, seri konuşan birisi de olabilir. Özellikle Jüpiter ne kadar kısa olsa da orada da şöyle Yuvarlak boğa gözü işaretlerinin olması güçlü Merkür çizgileriyle yine hitabetle ilgili bazı özellikler de vardır. Yani birden çok dil konuşabilir, yabancı dil öğrenebilir bu niteliklerle bakıldığında. Şimdi şifacı yönleri diyemeyiz ama yine insanlarla konuştuğunda onlara moral verme özellikleri, yeteneği vardır. Ne kadar burada Ring of Solomon olmasa da yani tam anlamıyla bilge bir kişilik değil ama yine de kendi potansiyellerine göre bazı faydalar sağlayabilir insanlara. Bu donanımlar da sınırlı tabii ki. Burada Ring of Solomon olmaması. Şunlar biraz sempati çizgileri gibi duruyor. Yani sempatik yönleri de gerçekten vardır. Venüs'ün yüksekliği, hayat çizgisinin böyle geniş açıdan açılması, bu dışa dönük konuşkan bir yapı zaten. Ve Merkür parmağı da çok zayıf değil. Böyle bir yapıya rağmen yani utangaç, çekingen olacağını düşünmüyorum. Bu belki ikili ilişkilerde, evliliklerde bir engel teşkil etmiyordur. Tamamıyla bu seçicilikle ve güçlü bağlar kurmakla alakalı bir sıkıntı olabilir. Ama bu döneme girilmiş artık. Merkür evlilik çizgilerinde bu dönemlerde başlaması, erken dönemde olmaması artık uygun dönemler kendisi için, evlilik hayatı için şans da yanında olacak ve kendi potansiyelleri açısından da bu dönem daha iyi bir görülüyor. Şu yakın geçmişte de bazı olaylar, bazı terfiler, bazı kazançlar elde edilmiş. Güzel. Ve sonrasında şöyle ayrılan çizgiler, yine dışa doğru açılmalar. Bu her zaman göç ihtimalini ortaya koyuyor ve şu dönem aralığına gelindiğinde yaklaşık bu dönem 45-50 diyebiliriz. Özellikle şu dönemden bahsettik ya. Kırılmada belki sağlık problemleriyle bağlantılı bazı değişimler olabilir hayatında ama çok büyük bir değişim yok hayat çizgisinde. Ve buradan geçen bir Merkür çizgisi de yok. Ama bazı değişimler, bazı yol ayrılıkları, şehir değişiklikleri olabilir. Olumlu atanmalar, değişiklikler olabilir. Bu dönemlerde bütün değişikliklere açık olmasına fayda var. Bu bazen sağlıkla bağlantılı, bazen iş hayatıyla bağlantılı bazı değişimler olabilir birbirini tetikleyen bu dönem aralığında. Bir de diğer noktadan bakıldığında burada gerçekten güzel IQ işaretleri var. Yani okul hayatında iyi başarılar göstereceğini düşünüyorum. Geçmişte olmuştur ve şu anda da yani iyi bir kapasiteye sahiptir. Net üçgenler burada ve güçlü, uzun, gerçekten çok uzun bir akıl çizgisi. Bu iyi sofistike düşünme yönlerini koyabilir ortaya. Ama el yapısı pratik ama düşüncede bu pratiklik farklı. Dışa görüntüde yapılan harekete geçmede pratik görünebilir el becerilerinde ama düşünce tutumunda daha hatalara müsait, daha kolay hata yapan ve daha hayalci yönleri vardır. Aslında vizyonlar nettir. Yani kafa karışıklığı yaşamaması gerekiyor. El çok karışık değil, sade bir el. Çizgiler yani çok fazla stres yok. O yönden bir avantaj. Şimdi sol ele geldiğimizde sol elde şöyle kalp çizgisinin ayrılan bir derin dalı var ve duygu çizgisi burada daha baskın. Ayrıca depresif, yani bu kafaya takma, demoralize olma çizgileri çok daha fazla. Bu iç dünyayı yansıtıyor. Bir de genetikten gelen durumlar. İç dünyada böyle bir hissiyat var ama Dışarıdan görünüm böyle değil. Sağ elde çok az, daha çok dikeyler var burada. Dikey çizgiler var ve kalp çizgisinin ayrılan dalı neredeyse burada yok. O yönden dışa görünüm farklı. Yani bu aslında iyileştirilmiş bir durum kendisi adına. Daha iyi hale getirilmiş moral motivasyon açısından. Çünkü burada çok fazla yatay çizgiler de var şu bölgede. Görüyorsunuz şöyle blokajlar denilebilecek çizgiler mevcut. Yani bir kavisli durum yok. Bir halkaya da benzemiyor. Çünkü şuradan gelenler şuraya bağlanıyor. Bazı burada engeller var ama dediğimiz gibi bunun üzerine bayağı gelişmeler de kaydedilmiş. Ama kendisini tanıma açısından bu iç dünyasına kendisini böyle biliyor olabilir. Çok daha hassas, çok daha kırılgan ama dışarıya verdiği mesaj daha farklı. Yani daha dayanıklı, çok da depresif olmayan bir mesaj veriyordur. Bu da olumlu. İç dünyasında da tabii bunu halletmesi gerekiyor biraz daha kişisel gelişimlerle bunlar veya alternatif yöntemleri deneyerek bu bilinçaltındaki olayları temizlemesinde fayda var. Şimdi burada bakıldığında hayat çizgisi gibi görünüyor burada yukarıya doğru çıkan dal. Aynı zamanda bir Jüpiter çizgisi, hedef çizgisi. Etrafında her zaman güçlü insanlar varsa bu insanlardan fayda gören birisidir. Özellikle belki bulunduğu bölgede, şehirde veya çevrede katkılar görüyordur çevresince. Burada da benzer bir durumda aslında ama aynı zamanda bu bir Jüpiter çizgisi, hayat çizgisine bir dalı buraya doğru çıkan. Ve bakın da önünde büyük bir engel yok yani hedeflere ulaşacağı sırada yani yatay çizgiler burada göremedik. Bu yönden de güçlü, güzel ve orta yaşlarda da bazı yeni hedefler belirebilir. Şuralardan başlayanlar bu erken dönemden itibaren gelen, bir anda böyle belirenler de bu orta dönemden itibaren gelen yeni hedefler olabilir. Sol eldeki akıl çizgisine baktığımızda daha kısa hafif bir çatal da var burada. Sağ eldeki daha uzun. Bu yönde de iyi bir gelişim var. Yani altyapı da sağlam, gelişim de iyi bakıldığında akıl çizgisine. O yönden güzel potansiyeller var. Şimdi sol ele geldiğimizde buradaki çıkışlar bu biraz 40 yaşlarına denk geliyor sol elde. Yani 38-40 1-2 yıl içerisinde bir durum olabilir, bir fırsat geçebilir. Bu dediğimiz gibi evlilik olabilir, iş hayatıyla ilgili bir durum olabilir. Sağ elde bu biraz ilerleyen dönemlerde görülüyor ama bir çıkış var yine. Bunlardan bazıları evlilik olabilir dediğim gibi ve sonrasında ayrılan dallar. Yani bu dönem çok önemli mesela kendisi için. Bu ayrılış 45'lerde olabilir. Yani büyük bir kazanç olabilir yine bu yıllarda. Büyük bir para işareti aynı zamanda yani müthiş değişimlerle beraber oluşuyor. Çok güzel. Sol elde de erken dönemlerde bazı işaretler var. Biraz daha erken dönemde. Bu dediğimiz gibi birçok anlamı olabilir bunun. Şimdi bu biraz tam anlamıyla fırsatı da değerlendiremiyor olabilir. Çünkü sağ elde aynı dönemlere de bakıldığında sanki yani şurası belki benzer yakın dönemler.
Biraz da geçmişte kalmış gibi şu ama bir daha inceleyelim. Belki yani fotoğraf aldanması da olabiliyor elin açısına göre biraz. Yani şu aralık hayat çizgisi açısından güzel, fena değil. Sanki yani muhtemelen de değerlendirilecektir diye düşünebiliriz bu dönemi. Sol elde de evlilik çizgisi yine benzer dönemlere denk geliyor. Sağ elde de aynı orta dönemlerde. Yani güzel derin çizgiler var. Tabii en iyi durumda değil ama bir çizgi var burada. Yani bu sevgi çizgisi aynı zamanda ve bir şansının olabileceği, girişimlerinin olabileceğini söyleyebiliriz. Şurada iş yönetimiyle ilgili güzel çizgiler de var aslında, görüyorsunuz. Şöyle CEO çizgileri dediğimiz. Tabii en iyi durumda değil çünkü bazı diğer noktalar desteklemiyor ama yine de güçlü Merkür parmağıyla yine şanslı bir durum bu çizgilerin burada olması. Şuraya baktığımızda dev üçgeni görüyoruz. Merkür çizgisiyle beraber hayat ve akıl çizgileriyle oluşan dev üçgen. Bu da ortama ayak uydurma, şehir değişiklikleri faydalı olabilir. Yeni iş sahalarına her zaman uyum sağlayabilir. Zaten pratik düşünen, pratik çözümler sunan birisi. O yönden de iyi avantajlar var. Şurada da üçgenlerin oluşması yine Merkür hayat çizgileriyle oluşan üçgenler hayat çizgilerinin sonlarına doğru. Bu da iyi bir emeklilik dönemi. Hatta şu dönemlere gelindiğinde sağlık problemleri olsa bile bunları düzeltme fırsatı, belki yaşam tarzını değiştirerek, iş değişikliği yaparak bu dönemlerde bayağı avantajlı bir şekilde değerlendirebilir. Olumsuzlukları da üstesinden gelebilir. İyi bir dönem, bir koruma ve şanslı bir durum. Yine iş hayatı veya para, maddi konular iyi bir emeklilik açısından önemli. Zaten geç dönemde de çok güzel derin çizgilerimiz var. Yani bu hem uzun ömürlük açısından hem verimlilik açısından ve yaş ve gelecek dönemdeki maddi koşullar açısından olumlu çizgiler. Tabii ki çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Dediklerimize bakarak hiçbir şey yapmadan beklemek de olmaz. Ve bu yönde de olumlu işaretler var elinde maddi konular açısından. Yine burada Ketu bölgesinde şöyle bir üçgenimiz var. Bu da yine güzel işaretlerden biri. Yani beklenmedik iş teklifleri açısından, yani maneviyat açısından, şans açısından önemli bir işaret. Birinci çizgimiz güzel, bilek çizgimiz. Diğer fotoğraflara geçelim. Diğerlerinde nasıl? Evet, görüyorsunuz 2, 3 çizgimiz görünüyor. Tabii yani bazı hassasiyetlikler olabilir sağlıkla ilgili. Özen göstermesi gereken durumlar, özellikle solunumla ilgili alerjik durumlar, sindirim sistemi, immün sistem, yani o konularda özen göstermesi gerek. Merkür çizgilerimizin de güçlü olması aslında yani iyi bir sigorta sistemi var. Kendisine tabii ki dikkat etmesi gerekiyor. İyi bakarsa daha da iyi olur. Dayanıklı birisi, yani iyi bir sigorta sistemi denilebilir bakıldığında. Bu kırılma olduğu noktalarda iş hayatıyla ilgili bazı etkiler veya sağlıkla ilgili etkiler iş hayatını etkilemesi olabilir. Sanki bir şey atlatılmış şu dönemlerde 30 yaşından sonra bir şey de atlatılmış olabilir. Burada bir değişim var. Bazı emeklerin boşa gitmesi anlamına da gelebilir. Çünkü Merkür çizgisinin böyle çatallanması daha öncedeki bazı durumların boşa gitmesi ki bir eksik durum var kader çizgisinde burada. Ve aynı dönemlerden itibaren dallanmadan sonra yeni bir başlangıç burada da görülüyor. Yani geçmişte bazı emeklerin boşa gitmesi, yani okuduğu bölümü Mesleğini yapamama gibi durumlarla karşılaşmış olabilir. Ama iyi bir başlangıçla durumu toparlamış gibi görülüyor. Şuradaki şöyle düşen küpe gibi durumlar var ya, bunlar da kendisinin çok disiplinli, çalışkan, tertipli, düzenli olduğunu söyleyebiliriz. İş hayatı içinde iyi kaliteler. Ve tepelere bakıldığında yani Merkür tepesi iyi, Ay tepesi ve Venüs tepesinin de güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Satürn de iyi burada. Güneş de böyle olması, gerçi bir vadi gibi ortasının biraz boş olması, gelen enerjinin yanması derin bir çizgiyle bu gelen fırsatları değerlendirmeyle ilgili sorunlar olabilir. O yüzden yakut taş yüzük sağ el güneş parmağına edinmesinde fayda var. Para tasarruflarında yani bakıldığında sanki bazı kayıplar olmuş olabilir. Çünkü 3. bölge çok güçlü değil. Jüpiter tepesi de zayıf. Tamam, burada şans para üçgenleri oluşuyor bir şekilde, kapalı üçgenler, ama yine de tasarruflara özen göstermesi gerek. Her zaman yatırımlara dikkat etmesi gerekiyor. Harcamalara diyelim. İç Mars çok dolgun. Bu gerçekten iyi bir enerjiye sahip ama dediğimiz gibi bu enerji tükeniyor olabilir çok hızlı. Dikkat etmesi lazım. Bu dolgunlukların olmaması parmak ucunda bir uyarıcı. Sağlıkla ilgili, enerjiyle ilgili yani bu sıvı tüketimlerine de bir bakması gerekiyor. Böyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Bazı hassasiyetlikler olabilir. Yani biraz Venüs halkası gibi oluşumlar da var burada ama dediğimiz gibi bunların üstesinden gelecek bir yapıda bakıldığında sert dokulu bir el ve akıl çizgisi güçlü, ne kadar ay tepesine düşse de büyük bir problem olmaz. En azından sol ele göre sağ elde daha iyi durumda stres mücadelesi, yani birçok şeyi ailesinden gelen durumlara göre daha iyi hale getirmiş, düzeltmiş gibi görülüyor. İyi gelişimler var. Burada da bir derin çatal söz konusu görüyorsunuz. Yani dışa doğru açılma, hayat çizgisinin bazı değişimler bu dönemlerde olabilir ve üçgen burada da oluşuyor yine benzer bir şekilde. Yani yaşanması gerektiği gibi olacak bazı durumlar. Kendi kontrolünün dışında veya yani gelen fırsatları değerlendirme açısından da bu dönemler kritik olabilir. Bir iyileşme süreci, hataları telafi etme, hayatı daha iyi düzene sokma fırsatları önünde olacaktır. Hayatın her alanıyla ilgili olumsuzlukları düzeltme fırsatı, sağlık, maddi koşullar, evlilik hayatı olabilir, mülk edinme, bir şey sahibi olma olabilir. Ve bu yaklaşık dediğimiz gibi bu önemli olaylar yaklaşık 48-50'den itibaren daha etkili görünüyor bu çizgilere bakıldığında. Yani 45 de olabilir buradaki çıkışla. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından detayları görebilir, bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, teşekkürler.